Mahvettin hayatımı, alıştırdın ellerine, kopamıyorum senden. Alıştırdın ellerine, kopamıyorum senden. BEŞİKTAŞ meydanındayım, banklara oturmuşum, elimde bir sigarayla yolunu gözlüyorum. Elimde bir sigarayla yolunu gözlüyorum. Zaman gelir geçer geçer, unuturum dedim. Çık aklımdan artık yeter, unutmak istiyorum. Çık aklımdan artık yeter, unutmak istiyorum.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Bir gece ansızın geldin, mahvettin hayatımı, alıştırdın ellerine, kopamıyorum senden. Alıştırdın ellerine, kopamıyorum senden. BEŞİKTAŞ meydanındayım, banklara oturmuşum, elimde bir sigarayla yolunu gözlüyorum. Elimde bir sigarayla yolunu gözlüyorum. Zaman gelir geçer geçer, unuturum dedim. Çık aklımdan artık yeter, unutmak istiyorum.
Çık aklımdan artık yeter, unutmak istiyorum. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Değerini bil bak, şarkıyı ezberlemişim. Her şarkıyı ezberlemişim.